Yerler yerler, seni ham yapar bu zilliler. Tamam ama bu kadar kitlenilmesi beni biraz tuhaf. Yani artık o kadar fazla bir güzellik ve kilo ve selülit e, meselesi var ki yani
Kilo vermesiyle ilgili hakkında sık sık haberler yapılan Sezen Aksu sonunda patladı. Pop müziğin kraliçesi güzellik ve zayıflama konularının gündemden düşmemesini tuhaf bulduğunu söyledi.
bir anlam üretemiyorsanız, bir anlamınız yoksa güzelliğiniz beş dakikalıktır. Ben öyle güzellik istemem şahsen. Kimseye de tavsiye etmiyorum yani.
Minik Serçe tepkisini dile getirdikten sonra nasıl form tuttuğunu anlattı.
Canımın istediği her şeyi yiyorum. Doğanın dengesini takip ediyorum çünkü e, böyle bir sistem uyguluyoruz. Mevsimde ne çıkarsa onu yiyorum. Hiç aç kalmıyorum. Ekmeksiz katiyen kalmıyorum. Çavdar ve yulaf unu. Bunu sağlıklı olmak için.
Spor yaparak kendini hem zinde hem de mutlu hisseden Sezen Aksu'nun sırrı az ama sık sık yemek.
Mümkün olduğu kadar beyaz un, şeker ve tuz. Bu zaten herkese zararlı bir şey. Ondan uzak durmak lazım. Küçük tabaklar, küçük öğünler, sık metabolizmaya sürekli işaret göndermek lazım ki çalışsın. Bir de tabii ki en önemlisi ben çok spor yapıyorum.
Minik Serçe, Halit Kıvanç'la birlikte Kıbrıs'a giderken yaşadığı uçak korkusunu da anlattı.
Dediler ki Sezen Hanım'a viski verelim.
Ha.
Ben de ömrümde ağzıma içki koymamışım. Ee, içki için de zaten e, dayanıklılığım da çok az benim. Bir
Rahatlamak için viski içen Aksu, sarhoş olup soluğu pilotun yanında almış.
Sanki pilota iyi davranırsam canımı emniyete alırmışım gibi.
İyi uçuracak.
Yani pilot uçağı kullanıyor, ben arkadan sarılıp sarılıp öpüyorum pilotu. <laughs> Yani böyle çok, <laughs> çok tuhaf bir pozisyon oldu ama muhtemelen beni anlamıştır yani, umarım anlamıştır.
Ve yani ona rağmen inebilmek sağ salim. Ya ileride.
Şarkıları aracılığıyla Okul Ekliyoruz kampanyasına destek isteyen Sezen Aksu, sesiyle yine herkesi büyüledi.
Beşik gibi sallar hayat bizi, çeker basar vesikalık resmimizi göz.